Of, hepsinin karnı çok acıkmış. Mama getirdik, hepsine mama veriyoruz. Değil mi Arya'cığım?
Anneciğim, siyah köpek benden kaçtı, sevdirmedi beni.
Efendim? Neden acaba bilmiyorum.
Onu ben yuvasına aradım. Buldum, onu götürdüm. Arkadaşlar da biraz sonra gelir çünkü şimdi beni istiyor ya.
Evet. Tamam anneciğim, dur.
Anne köpek ne yaşını kaka yapmıştı.
Şurada bir yerlere. Hadi sen oyuncaklarınla oyna bakalım. Ay bizim burada kepçemiz var, kamyonlarımız var, inşaat yapıyoruz, küreklerimiz var.
Bak onu gördüm.
Bir sürü bir sürü köpeklerimiz var, onlara mamalar veriyoruz. Biz gene ormana geldik. Çok acıkmışlar.
Anne köpekleri çok seviyorum ben.
Evet anneciğim, ben de çok seviyorum onları. Çok tatlılar. Bak bu.
Hem de havlamıyorlar.
Evet, havlamıyorlar da.
Anne köpek beni çok seviyor. Evet onu. Köpek ama. Deniz, siyah.
Bir tanesi çok zayıf kalmış içlerinde. Büyük ihtimalle o yemek yiyememiş.
Babacığım, Deniz, siyah köpek benden korktu, kaçtı yuvasına.
Ateşimizi de yaktık. Kamp sandalyelerimizi kurduk gene. Oo, testereyle ağaç mı kestiniz?
Evet.
Deniz testeresiyle ağaç kesmiş.
Hayır, kesmedim. Bak burada ponimi görüyorum.
Deniz, buradaki yelpazeyle biraz kum sallar mısın oğlum?
Oo, kepçemize bak. Oo, Pony'ye ne yapıyorsun?
Şurayı salla, tamam mı şuradakini?
Görüyorum.
Ha, şu.
Oo, Pony'yi bulamayacağız.
Atma onları, atma, atma.
Evet. Ama buraya bir ben çünkü bir kaşan var.
Evet.
<laughs>
Aa, bir getir bakayım onu. Onu değil oğlum. Getir.